Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu otelin kaydıraklarının üstüne çıktık. Şöyle kaydırakları var. Bayağı da cidden aksiyonlu görünüyor. Yazın belki yine geliriz. Şu anda sezon açılmadığı için maalesef havuz da kapalı. O yüzden kayamıyoruz. Şöyle böyle. Şimdi burada böyle üst tarafta böyle bir boşluk var. Orası da bir herhalde yapılmamış. Burada mavi bir kaydırak var. Şöyle. Üste çıkıyoruz. Boş alan dediğim yer. Şöyle burada küçük bir yer var. Burada böyle küçük piknik falan yapılır belki. Böyle ormanın içine doğru giriyoruz. Ormana açılan kapı diyeceğim ama içeride de doğal, doğal olmayan şeyler de var. Buraya bakan böyle bir iki tane oda var. Burayı gören odalar da var yani. Burası da otelin. Burada çok fazla böcek var gibi. Şimdiden sesleri duyuluyor. Yaz olmamasına rağmen. Böyle güzel bir alan olmuş bence burası. Böyle işte ağaçlı, böyle otlu. Gayet güzel bir alan. Bir üst taraf daha varmış. Oraya da hemen çıkalım bakalım. Çıkıyoruz. Direkt merdiven varmış. Merdivenden de çıkabiliriz burada. Burada küçük bir uğur böceği yakaladım. Evet, burada bir tane yangın merdiveni var bu tarafta. Şöyle, burada da bir otel var yine. Otelin devamı galiba. Böyle düz bir yer. Burada güzel bence piknik yapılır. Hemen manzaramıza bakalım. Manzara çok iyi benziyor. Evet. Burada böyle güzel bir orman manzaramız var. Adeta ormana gelmişiz gibi, zaten öyle. Evet, böyle çok fazla ağaçlık, otluk, böcekli, çalılı bir otel yapmışlar.
Tabiatın içindeyiz.
Tabiatın içindeyiz aynen. Üst tarafta da böyle bir şey var mı diye şöyle bir bakayım diyorum da. Bir bakalım hemen, bir göz gezdirmiş oluruz. Üst tarafı da çıkan bir yol var çünkü. Orası da galiba burada böyle bir dağa çıkıyor. Yani dağ tırmanışı yapıyoruz adeta. Sadece yol kurulmuş. Çıkıyoruz. Evet, devam ediyoruz çıkmaya.
Masal, keçilere bak, keçilere bak.
Burada keçiler varmış. Hemen bakalım keçilere de. Şu üst taraftan daha iyi görünür bence. Üst tarafa çıkıyoruz. İyicene.
Çok güzel bir manzara var gerçekten. Keçiler buradan görünüyor mu diye bir bakıyorum ama çok fazla görünmüyor buradan. Şu tarafa mı çıksak diyorum. Neyse ilk önce hemen şuraya bir gezelim de. Şöyle gördüğünüz gibi burada böyle bir saha var.
Tenis kortu. Tenis kortu.
Yani tenis var. Tenis salonu var. Ama burayı maalesef kapamışlar.
Daha faaliyete geçmemiş kız.
Bence kapanmış. Buraya başka bir şey yapacaklar.
Hayır, tenis kortu şey daha yeni yapacaktı. Tadilatta.
Tadilat, tadilat yapıyorlar işte. İlerisini görünen gibi zaten. Gördük ilerisini. Öyle bir yer. Şimdi öbür, öbür yola çıkalım buradan. Burada başka bir basketbol sahası yeri var. Burada maç yeri var. Buraya da tenis yeri yapılır galiba. Veya da voleybol sahası da olabilir.
Kapatayım.
Şöyle gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafta da böyle bir yer var. Ama video çok uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye burayı çekmeyeceğim. Sonraki videolarda eğer ki burayı çekmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.